Selam, English Central'dan ben Gamze. Amerika'daki hayatı anlatırken aynı zamanda İngilizcenize katkı sağlayacağını düşündüğümüz bazı bilgileri paylaştığımız video serimize hoş geldiniz. Bugün markete gidip biraz ev alışverişi yapacağım, sebze meyve alacağım. Size de göstermek istedim. Marketlerde bilmemiz gereken cümle kalıplarını, bilmemiz gereken kelimeleri gezerken aynı zamanda öğrenmiş olacağız. Markete gitmeye hazırım. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Bunun adı, biz buna afacan mı diyoruz ne ama İngilizcesi shoehorn. Afacan mı diyorlardı buna ya? Ayakkabı çekeceği. <laughs> Afakan olabilir mi? Yusuf? <laughs> Orhan? And now let's call the elevator. Asansörü aramıyoruz bu arada. Asansör çağırmak demek. Let's call the elevator. Market burada ama şu an bir şey festivali yapıldığı için bu hangi ülkenin bayrağı? Ay, cahil miyim ben? <laughs> Küba bayrağıymış. Küba festivali olduğu için sokağı kapatmışlar. 2 blok yürüyorum ve ondan sonra markete gideceğim. Bu da Ekvator. Ecuador! <laughs>
Ecuador en la casa.
Nice. Que guay. Aman arkadaşlar, NYPD, New York Police Department falan. Ay, İngilizce yerine İspanyolca öğretelim bugün. Mucha calor, que calor. Çok sıcak. Ay, şu tiplere bakın, çok iyi. Hi. Wow, so cute. Ben galiba bir şeyleri yanlış anladım. Küba Festivali değil bu, Latin Festivali. Çünkü şu an Meksika bayrağı görüyorum. Onu da göstereyim. Farklı farklı ülkelerden bir sürü. Neyse, ben konuşmayacağım. Evet, şimdi markete girmeyi başarabildim. Bayağı güzeldi ya, keyifliydi. Mutlu mutlu oynadık, oynaya oynaya geldim. <laughs> Evet, burası stairs. This is an escalator. Yürüyen merdiven ve normal merdiven. Stairs, escalator. Şu an yürüyen merdivendeyken bir kamu spotu geçmek istiyorum. Yürüyen merdivenden inerken yavaş yavaş inmeyin. Çünkü arkanızdaki takılıp düşebilir. Benim en büyük fobim budur. Neyse, hemen şimdi marketi gösteriyorum. Ama ilk önce bir alışveriş arabası alıyoruz. Shopping cart. Evet, burada bir sürü yeşillikler var.
Brüksel lahanası Brussels sprouts diye geçiyor. Bunun Türkçesini unuttum ama kale de biliyorum. <laughs> Türkçesini ekrana yazacağım. Bunlar karnabahar, cauliflower. Kereviz de bu kerevizin sapı celery. Kerevizin bir de kendisi varsa onu da gösteririm. Havuç, carrots. Enginar ise artichoke diye geçiyor. Evet, green beans aldım. Fasulye. Bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bir insan mesela çok böyle canlı, mutlu, enerjikse full of beans deniyor. She is full of beans. She is lively and energetic anlamında. Elma apple demek biliyorsunuzdur ama ben size başka bir şey söyleyeceğim. A bad apple. Yani birisi başkalarını kötü etkiliyorsa mesela he's the bad apple in the group şeklinde söyleyebiliriz. Diğerlerini kötü etkiliyor. Nar, pomegranate. Evet, muz da banana olduğunu biliyoruz ama go bananas diye bir terim var. O da delirmek, çılgına dönmek anlamında. Mesela my dog went bananas. Köpeğim deliye döndü veya he went bananas when he heard the news. İşte haberleri duyduğunda çılgına döndü, deliye döndü anlamında kullanılıyor. Bu alan komple dairy products, yani süt ve süt ürünleri. I would like to buy a loaf of bread. Hani bu tek parça halinde olan ekmeklere, bütün bir ekmeğe deniyor. Loaf of bread. Evet, kendime loaf of bread buldum. Böyle bütün bir ekmek. Loaf of bread. Bakery ne demek? Yorumlara yazın. Heh. Evet, burada da mercimek var. Yeşil mercimek, green lentils ve kırmızı mercimek, red lentils. Aa, siyah da varmış. Ben daha önce hiç siyahını görmemiştim. Bunlar hep içecekler, yani beverages. Kendime kıyma arıyorum. Burada ground beef diye geçiyor. Bakın burada hindi. Bunların hepsi baharat, yani spices. Birçok şey var ama maalesef nane yok. Birkaç tane göstereyim size. Dill, turmeric, thyme, cloves, coriander, cinnamon, un, flour demek. Burada unlar var. Evet, cereal aldım. Mısır gevreği. Chicken, tavuk, beans, eggs, some badem, almonds, kuşkonmaz, asparagus, Rice, pirinç. Bu koridorlara da hep aisle deniyor. Aisle 1, aisle 2 şeklinde. Bunlara da shelf deniyor, raf. Birazcık da marul falan aldım, lettuce. Salatalığın cucumber olduğunu biliyorsunuzdur. Ama ben salatalıkla ilgili bir deyim öğretmek istiyorum. Cool as a cucumber, yani sakin demek. Cümle içerisinde de şöyle kullanabiliriz. She remained cool as a cucumber in the meeting. Şu an sırada bekliyorum. Self checkout yapacağız. Kendimiz ödeyeceğiz. Şimdi şaşıracağınız bir bilgi, burada avuç içinizle ödeme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde avuç içiyle ödeme yaptık. Avuç içi palm demek. Palm. Evet, fişimizi de aldık. Fish receipt demek. Ama yazılışı böyle. P burada sessiz. Receipt. Receipt değil. Receipt. Evet, market alışverişimi bitirdim, evime geldim. Şimdi EnglishCentral uygulaması üzerinden market alışverişiyle ilgili bir video pratiği yapıp öğrendiklerimizi iyice pekiştirelim.
So, what do we need to get for the party tonight?
Well, first of all, we're going to need a lot of snacks.
Snacks atıştırmalık demek. Bu cipsler, çikolatalar, jelibonlar, onların hepsi snacks oluyor. Ben markette göstermeyi unutmuştum, iyi oldu.
Okay, I think they are in aisle number 6.
Aisle.
Aisle koridor demekti. Bunu konuşmuştuk zaten.
I think they are in aisle number 6.
Aisle.
Here we go, aisle 6. What kind of chips do you think we should get?
Let's get a variety.
Variety.
Variety çeşit demek, farklılık demek. Burada da let's get a variety derken yani farklı çeşitte bir sürü cips alalım diye bahsediyorlar.
How about 4 or 5 different kinds?
Sounds good.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. See you!